Herkese merhaba arkadaşlar. Combat Master'ın yeni videosuna hoş geldiniz. YouTube kanalımda sık sık CombatMaster olacak. Tabi Battle Royale denemelerini de şu an kaydediyorum ama kayda değer bir şey olmadığı için paylaşmıyorum. Daha demin de bunlardan birini yaşadık. İkinci olarak da bu şekilde videolar çekeceğim arada. Oynayacağız yani sıklıkla. Yani adamlar biraz profesyoneller kanka, anladın mı?
Okie.
Yani ben bugüne kadar birçok oyun oynadım. Yani CombatMaster gibi bilmiyorum, heyecan verici ve sürükleyici bir oyun oynamadım.
Show me the money.
Bak mesela kanka, anladın mı? Adam tek atıyor. Yani sen tutup da bu adama ne yapabilirsin ki?
See you on the other side.
Bak nereden sıktığını bile anlamıyorum adamın. Yani bak adam tek vuruyor, tek pompalı.
Okie dokie.
Direkt saldırıyor yani. Ama tabii bunların arasında hile de var muhtemelen. Yani olabildiğince kolumuzu bir tık tutturmaya çalışıyoruz. Yani kolumuzu bir tık tutturmaya çalışıyoruz.
See you on the other side.
Çaldım, çaldım. Kimse benden çalamaz. Kimse benden çalamaz. Onlar gibi hareketli oynamayı deneyeceğim. Vuramadım.
See you on the other side.
Aldım, aldım, hop. Kaçtım. Aldım. Al lan. Nereye takıldım amına koyayım. Aldım. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Evet. Oğlum ben alıştırma sanıyordum. Oyun alıştırmada değilmiş daha. Hiç problem değil. Burada yukarıda birisi var mı? Yukarıda kesin birisi vardır diyecektim. Aldım. Onu aldıktan sonra adam acımadı bu arada. Sıktı kafama amına koyayım. <laughs> Adam bana katanayla deniyor ya. Harbiden.
Target in range.
Yani öyle bir dünyadayız, anladın mı? Hop. Yani Combat Master'ın dünyası çok farklı bir dünya kanka.
Yani bu oyuna şöyle diyeyim, aşık oldum. Onu da aldım. Neyse, yer yok dedi. Problem değil. Tekrardan oynayacağız. Zaten şu an video daha 3 dakikada falan bir el daha atarız diye bir şekilde katacağım. Yine Karayipler geldi. Bunu alayım. Bunu almam lazımdı. Reis birisi gene bomba atıyor amına koyayım ya. Çapraz ateş. Aldım. Aldım, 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 aldım. Hiç problem değil, hiç problem değil. Aldım, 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 aldım. Bunu da aldım, bunu da aldım, bunu da aldım. Şu an harbiden diyorum yerim çok iyi kanka. Aldım. Hiç problem değil. Bak iki tane bot orada savaşıyor kanka. Aldım, aldım. Lan mermim bitti. Ananı sikim, mermim bitti.
I'm on it.
Kanka yukarıdaki vurdu beni.
Target in range.
Yukarıdaki serseri amına koyayım yani. Çatıdan çatıya aldım. Bak kanka anladın mı? Yani olsun.
Too easy.
Problem değil. Ananı sikeyim senin. Nereden vuruyorsun ya?
Too easy.
Yani hile diyeceğim. Demek istemiyorum. Ama maalesef yani Türkler haricinde hile kullanan oyuncularımız da mevcut. Ama şu şekilde bir olay var kanka. Hani ben içerik üretiyorum ve bu içeriğimin tutacağını da biliyorum. Yani emin miyim? Değilim abi. Belki tutar, belki tutmaz. Belki her şey istediğim gibi gider, belki gitmez. Bak mesela kolum tutmuyor amına koyayım, anladın mı? Benden iyi içerik üretenler var tabii. <clears throat> Yani hepsine de başarılar diliyorum. Harbiden de öyle. Yani umarım istedikleri gibi her şey olur.